Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin Köyceğiz Beyobası Mahallesi'nde hayata geçirdiği toplam maliyeti 2 milyon 203 bin 147 TL olan pazar alanı, açık otopark ve yeşil alan projesinin tamamlanmasıyla bölge halkı daha modern bir yaşam alanına kavuştu. Muğla Büyükşehir Belediyesi yatırımları ile kente değer katacak projeler üretmeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Köyceğiz'in Beyobası Mahallesi'nde hayata geçirdiği toplam maliyeti 2 milyon 203 bin 147 TL olan pazar alanı, açık otopark ve yeşil alan projesinin çalışmalarını tamamladı. Proje kapsamında 650 metrekare yeşil alan, 2440 metrekare pazar alanı parke kaplaması, 135 metrekare kaldırım imalatı ve 390 metrekare itfaiye alanı yapıldı. Büyükşehir Belediyesi bölge halkına daha modern bir alanda pazar alışverişlerini yapabilme imkanı sağlarken aynı zamanda açık otopark ve yeşil alan düzenlemeleriyle de bölgeye önemli katkılar sundu. Ali Bedir, hem ticari hem de sosyal yaşamı canlandırmayı hedefliyoruz. Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Daire Başkanlığı'nda görevli Ali Bedir, Büyükşehir Belediyesi olarak Köyceğiz'in Beyobası Mahallesi'nde toplam maliyeti 2 milyon 203 bin 147 TL olan pazar alanı, açık otopark ve yeşil alan projesinin çalışmalarını tamamladık. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın Dünya Kenti Muğla vizyonu doğrultusunda bölgede çalışmaların tamamlanmasıyla hem ticari hem de sosyal yaşamı canlandırmayı hedefliyoruz dedi.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Daire Başkanlığı'nda arazi formu olarak çalışmaktayım. İsmim Ali Bedir. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak Köyceğiz Beyobası Mahallesi'ne toplam 2 milyon 200 bin TL'lik olan pazar alanı, açık otopark ve yeşil alan projesi çalışmalarının sonuna geldik. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın Dünya Kenti Muğla vizyonu doğrultusunda çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte bölgede hem ticari hem de sosyal yaşamı canlandırmayı hedefliyoruz.
İsmim Nadi Sül, Beyobası Mahalle Muhtarıyım. Pazarımızı kurmak için biz biraz mücadele vermiştik. Pazarımız daha önceden bu kısımda değildi, bir ön kısmındaydı. Biraz daha dardı. Tabii taleplerimiz çoğaldıkça pazarcılarımız da çok gelmeye başladığı için yoğunluk olmaya başladı. Biz de bu alanımız biraz geniş olduğu için pazarımızı buraya taşıdık. Taşıdıktan sonra da pazarcı taleplerimiz biraz daha artınca çok bir güzel bir pazarımız olmaya başladı. Burası yapılmadan önce yazın tozdan, topraktan, kışın yağmurdan, çamurdan bir türlü bir sağlıklı bir pazar olmuyordu. Yani herkes bir sitem içindeydi. İşte sağ olsun biz yetkililerle, Büyükşehir Belediyesi ile, Köyceğiz Belediyesi ile güzel bir istişare yaparak geldiler. Çok hızlı bir şekilde plan proje yaptılar. Hemen başladılar ve biz sandığımızdan daha güzel oldu. Ben sanıyordum ki sadece şöyle bir parke döşenecek, oh biz topraktan, çamurdan kurtulacağız diyordum ama halbuki Büyükşehir her zamanki gibi işini güzel yapıyor. Kenarlara kapılar açtılar, bir yeşillendirme yaptılar, aralara bölmeler yaptılar. Çok güzel oldu. Ben öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza Ahmet Aras'a, Köyceğiz Belediye Başkanımıza Ali Erdoğan'a teşekkür ediyorum halkım adına. Herkes çok memnun.